Ventriküler fibrilasyon ile merhabalar. Ventriküler kalbin alt kısmında yer alan odacıklar, atriumlar ise yukarıda yer alan odacıklardır. Ventriküler fibrilasyon, kısaca VFD, fibrilasyon kelime anlamı olarak titremeyi ifade eder. Ventriküler fibrilasyonda görüldüğü gibi ventriküler gereksiz yere titrer, kasılır ve kan pompalayamaz. VFD kalp atımı dakikada 150-500'dür. Yetersiz kasılmalar sebebiyle vücudun önemli organlarına kan gidemez. Bunun sonucunda bayılma ve bilinç kaybı görülen ölümcül bir ritim bozukluğu oluşur. Bu belirtilerle beraber elektrokardiyografi ile tanı konulur. Burada kalbin normal elektriksel aktivitesini görüyoruz. Ve buradaki dalgalar P, Q, R, S ve T şeklindedir. QRS dalgası ventriküllerin kasılmasını ifade eder. Aritmi şekli olan ventriküler fibrilasyon yani VF ise bu şekilde görülür. Fibrilasyon dalgaları burada inceden kabaya zikzak şeklinde bir yol izler. EKG stribinde görülen fibrilasyonda defibrilasyon ile yüksek enerji şoku verilir. Bu şekilde QRS kompleksi depolarize edilir ve aritmi durdurulur. Defiblatör dışında implante edilebilir kardiyoverter defiblatör, kısaca ICD kullanılabilir. ICD cerrahi olarak implante edilir ve monitorizasyonu sağlanır. Bu şekilde VF tanınır ve şok verilir. 3 defibrilasyon denemesi sonrası vasopressin, epinefrin ve amiodaron gibi ilaçlar kullanılır. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.